Herkese selamlar dostlar. Bugün T-Max'in varyatör bakımını yapacağım. Gördüğünüz üzere çok tozlanmış, bagalar köşelenmiş, yeni takacağımız baga kızak kaymalar ve kayış bu şekilde. Ön varyatörde balta spreyi yardımı ile fırça ve bezle iyice temizledim. Eski kızak kaymaları söküp parçayı da balta spreyi ile iyice temizledim, kuruladım. Ön varyatörün karşılığında iyice temizledim. Kasnakların çalıştıkları alanları balta spreyi ile iyice yıkadım. Varyatör kapağının öncesi ve sonrası bu şekilde.
Arka kasnağı da foşur foşur yıkadım.
Ön varyatördeki eski gresi temizledim. Sürtünmeye dayanıklı gres ile yeniden yağladım.
Yeni takacağımız bagaların kırmızı tarafı sağ tarafta olacak. Toplamda 8 adet bagayı yerine takıyorum.
Yeni kızak kaymalar rahat kaysın diye çalıştıkları alanları ince tabaka halinde gresledim.
Ön varyatörün arka kapağını da yerine takıyorum.
Arka kasnağı kayışı takabilmek için 2 adet metrik altı civata ile kasnağı açıyorum. Elle takmak çok zor. Kayışın yönü sağ tarafta olacak şekilde kasnağı takıyorum. Ön varyatör karşılığını takıyorum. Sonra arka kasnağı yerine oturtuyorum. Ön varyatör de yerine iyice oturduğundan emin olup burç ve somununu kaymayacak şekilde sıkıyorum. 160 Nm ile torkladım. Fakat videosunu çekemedim. Arka kasnağın somununu takıyorum. 90 Nm ile torkluyorum. Ve kasnağı açmak için taktığımız metrik altı 2 adet vidaları söküyorum. Elimle çevirip bir problem olmadığından emin olmaya çalışıyorum. Varyatör kapağını takıyorum ve ortadaki metrik altı somununu takıp boşluğunu alıyorum. Devamında kapağı sabitleyen civataları takıp boşluğunu alıp 10 Nm ile torkluyorum. Varyatör filtresi de bu şekilde. Bayağı tozlu ve kirli. Yenisini takıyorum. Filtrenin üstüne gelen kapağı takıp 3 adet civatasını 7 Nm ile torkluyorum. Oksijen sensörünün de montajını uygun şekilde yapıyorum. Önce klipsini, sonra soketini yerine takıyorum. En üste gelen kapağın da montajını yapıyorum. Diğer kapağın da yerine montajını yapıyorum. Tork değerleri 7 Nm'dir. Onları da torkluyorum. Varyatör bakımı tamamdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu canavarın sesiyle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.